Arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Tam 12 tane labubum var. Bugün labubularımı inceliyoruz. Şimdi böyle bir labubu inceliyoruz. Bu Türkiye'de olmayan Çin'den aldığım Pop Mart gerçek labubu. Böyle. Şöyle bir şey de öğrendim. Büyük olanlar labubu. Böyle bu da büyük. Küçük olan mesela şöyle şeyler lafufoymuş. Ama gerçek olmadığını söyleyen var. Bir tanesi bu şekilde. Diğer labubum da böyle. Bunu da yurt dışından, Japonya'dan aldım. <laughs> Üçüncü labubumuz bu. Bunu Target'tan almıştım Amerika'dan. Bu şekilde. Evet, hemen dördüncü labubumuzu gösteriyorum. O bu şekilde. Bunu Perşembe pazarından <laughs> almıştım. Bir tek bu pazardan aldığım labubu. Bu da böyle zaten kafası benim. Bu yamuk, o yüzden onu pazardan aldım diyorum. O da küçük. Bu şekilde. 4. Beşinci labubum bu. Bunu niye gözleri ters derseniz ben şu kamera yani herkes çıkarıyor ya, ben de çıkarmıştım. Yok arkadaşlar, denemeyin denemeyin denemeyin. Bu beşinci labubum. Aynısından iki tane çıktı ama şöyle bir sorun var. Bunun da gözleri birazcık çıktı çünkü ben bunu da çıkarmıştım bakın. Neyse takacağım. Bu da altıncı labubum. Bir tane daha oturan var, mor. Bu da labubu. Ayağında Pop Mart yazanlar labubu oluyor genelde. Bu da labubu. Daha labubu. Yani onunla aynen üçünü aynı anda göstereceğim. Çünkü üçü de aynı çıktı. Üç tane blind box aldım. Üçünde de hepsi aynı çıktı yani. Şimdi şu elimde şu tutanlardan bir. <laughs> İki. Bunları da Çin'den Pop Mart'tan almıştım. Bir tanesini sokakta yerde satanlardan aldım. Diğer ikisini Pop Mart'tan aldım. Şapkalı olanları. Bir tane şapkasızı da işte sokaktan aldım. Dediğim, bunu Trendyol'dan aldım. Secret çıktı bana arkadaşlar. Secret'ım da bu şekilde. Diğer bir tane daha oturanım var. Bu şekilde. Bunlardan aldığımı hatırlıyorum. Tayland'dan almıştım bunu da. Bu arada ben Labubu'lar çıkmadan önce bunları gittiğim ülkelerde görüyordum. Bir bunu almıştım. Bu tatlı sempatik gelmişti. Bunu almıştım. Evet. Mavi böyle garip bu yamuk bir şey. Bunu Amazon'dan aldım. Bu şekilde bu da. <laughs> Arkadaşlar bir tane daha Çin'den aldım Labubu. Bunu da Pop Mart'tan almıştım. Bu da yeni seri. İki tane yeni seri Labubu'm var. Bunlar Türkiye'de var mı bilmiyorum. Bu kesinlikle yok ama bu olabilir. Son iki tane kaldı. Bunlar da Labubu değil. Stitch. Bu <laughs> Z sokağı diye bir şey var. Ondan bu iki çıktı. Bunun adı <laughs> unuttum. Stitch neyin Stitch'i unuttum. Bir de böyle bir Stitch'imiz var. İkisi de. Arkadaşlar bütün Labubu'ları kucağıma alıp sizi selamlıyorum. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın.